Herkese merhabalar. Ben CryptOps ekibinden Ayşen. Bugün yanımda Sabancı Blockchain'in başkanı Ufuk'la beraberiz. Ee, hoş geldin Ufuk, nasılsın?
Hoş buldum Ayşen. İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, sana bir takım sorular soracağım. Ee, Sabancı Blockchain olarak hedefleriniz ne, neler yapmayı düşünüyorsunuz ya da e, kulüp süreci nasıl ilerliyor?
Aa, Kulüp süreci her zamanki gibi okulla bir tık e, prosedür çalışmalarıyla ilerliyor bir noktaya kadar. Bunları açtığımız zaman direkt şikayetle başladım ama e, işler güzel yürümeye başlıyor. Klasik kulüpçülük işleri, eğitim veriyoruz. E, blockchain hakkındaki her şey olabilir. Bu DeFi olabilir, D A O'lar olabilir, tokenomics olabilir, mechanism design olabilir. Aklınıza gelecek her konuda biz eğitimler düzenliyoruz. E, zaten iki yıl boyunca bunlarla geçti ama şu an biraz daha development tarafına yönelmeye başladık ama bu sadece yazılım değil, geliştirmecilik değil. Business olarak da V C'lerle iç içe geçmiş, kendi girişimlerini kurmuş e, insanlarla daha çok çalışmaya çalışıyoruz okul içerisinde. Şu an yeni bir girişimcilik departmanı açtık. Orası daha çok dediğim gibi business üzerine çalışan bir departman. Ayrıca developer takımı var. Onlarla iç içe geçecek belli başlı projeler yapmaya çalışıyoruz. Olan projeleri desteklemek ve geliştirmeye çalışıyoruz. Ee, şu, şu an kulüp içinde bunlar var diyebilirim.
Süper. Aslında blockchain'in her alanına e, yer alabilecek bir departmanlar çoğaltmışsınız. Bu şekilde güzel etkileşimli bir şey yapmışsınız.
Tabii ki.
Süper. Ee, bunun yanında şey sormak istiyorum. Yani eğitimlerde daha çok neye odaklanıyorsunuz ve Web üçün gelişimini odaklanmak üzere neler yapıyorsunuz?
Ya şöyle, e, aslında çok fazla eğitim içeriği var etrafta ama insanlar yüz yüze interaction'a çok fazla önem verdikleri için biz biraz daha insanlara siz ne istiyorsunuz, ne öğrenmek istiyorsunuz diye sorup e, ona göre işler yapmaya başlıyoruz. O yüzden en başta yüz bir eğitimleriyle başlıyoruz. Daha sonra işte popüler topikler neyse onlara devam ediyoruz. Sonrasında çok özel konular gelirse onları alıyoruz. Dönem sonuna kadar tam böyle bu şekilde gidiyor. Ve bu noktada bir de akademik çıktı konusu çok önemli. Bizim okulda blockchain dersi veren hocalarımız var, kriptograf hocalarımız var. Ee, biz bunun biraz daha akademik işlere dönmesini bekliyoruz. Çünkü e, bir yerden YouTube'dan video izleyerek veya blog okuyarak Medium'dan işler bir yere kadar gidebiliyor. Bunun daha sürdürülebilir olması için akademik çıktıya dönmesi gerekiyor. Bu açıdan şu anda okulda blockchain'in zaten yazılım dersi var ama yüz bir dersinin etkilenmesi, belki bunun ders ötesine çıkıp tamamen bir okulda blockchain konseptinin kurulması için çalışacağız şu anda da.
Süper. Ee, peki buradan kulübünüze katılmak isteyenler olursa onlara ne demek istersin son olarak?
Ya bizde her şey açık. Okul içinden veya dışından olmanız önemli değil. Birisinin yönetim kurulunda olması olmaması önemli değil. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bizim o kulüpte etkinlik yapmak da serbest, departman açmak da serbest. Bir şey yapmak istiyorsanız gelip yapabilirsiniz. Sadece belli başlı kulübün etik ilkelerine uymanız gerekiyor. Bunun dışında hiçbir sınırlama yok. Herkes gelip inisiyatif alarak dilediğini yapabilir her zaman.
Süper. Teşekkür ederim. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok, ben çok teşekkür ederim. Ekibinizi severek takip ediyoruz.
Çok teşekkürler.